Olay Gölyaka ilçesine bağlı Köprübaşı Ömer Efendi köyünde meydana geldi. Burhan K'ya ait eşek otlanırken Küçük Melen Çayı'na düştü. Sudan çıkamayan eşeği gören sahibi ve etrafta bulunan vatandaşlar eşeği sudan çıkartamayınca Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekiplerine haber verildi. İtfaiye ekipleri olay yerine gidene kadar vatandaşlar eşek sahibi Burhan amca itfaiye geliyor diyerek sakinleştirmeye çalıştı. Olay yerine giden itfaiye ekipleri eşeği sudan çıkartarak sahibine teslim etti.
Ulan bir de
Bak bak. Bak kafası yoruluyor Burhan amca. Kafası yoruluyor.
Ya artık taşıyamıyor.
Evet, kafasını taşıyamıyor yazık ya.
Güneş beynine vurmuş.
E niye söylemediler Melen'e eşek düşmüş de dünden beri?
Şimdi söylüyor, atmış da.
Bak bak bak. Bak zor, kafayı zor tartıyor. Ulan az daha bekle, geliyor itfaiye hadi.
Ha bak.
Alttan bağlıyor.
2 günden beri buradaymış, yazık günah ya.
2 gün mü?
Hı hı.
İyi durmuş.
Çocuklar görmüş de.
Ha şeyi var.
Hareket ettirebiliyor mu Fatih?
Hadi kızım.
İyi. Tamam, öyle daha iyi.
Buna gerek kalmayacak.
Tamam.